Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet kıymetli gençler, Kur'an kelimeleri dersimize Kâfirun suresinden devam edeceğiz. Fetih, Nasır, Nasır suresinden ödevleriniz geliyor. Kelimeler kağıdı var. Bu dersi ilk defa alanlar var. O kelimeler kağıdındaki kelimeleri ezberlememiz gerekiyor. Biz bunu şu anda yazarak tespit etmeye çalışacağız. Ama e, inşallah siz aynı zamanda ezberleyin. İleride bir yoklama da yapabiliriz bunlardan. Peki Kâfirun suresine geldik arkadaşlar. Görüyorsunuz musaflarımızda Mekki, Medeni olduğu yazar surelerin. Mekki ne demek? Hicretten önce nazil olmuş. Medeni ne demek? Hicretten sonra nazil olmuş. Mekke, Medine diye şehir ismi geçiyor ama Kur'an-ı Kerim biliyorsunuz yolda, seferde, savaş esnasında efendim birçok yerde nazil olmuştur. Orada mekan önemli değil. Aslında Mekki, Medeni diyerek aglebe göre, yani çoğunluğa göre hüküm verilmiş. O çoğunlukta nedir? Hicretten önce Peygamber Efendimiz ekseriya Mekke'de yaşıyordu. Hicretten sonra da Medine'de yaşıyordu diyerek. Ama diyelim ki medeni bir sure Mekke'de de inmiş olabilir. Yani Mekke civarında, Huneyn'de, Taif'te Peygamber Efendimiz o esnada oralarda iken inmiş olabilir. İndiği yer değil, indiği zaman önemli. Tekrarlıyoruz. Mekki sure hicretten önce inenler, medeni sureler. Bakın bir, bir sonraki sure, bir önceki derste okuduğumuz sure medeni sureydi. Hicretten sonra inen sure. Evet, Mekki, medeni ne demek? Bunu zihnimize kazıdık. Hicretten önce inenler Mekki, hicretten sonra inenler medeni. Bu Kâfirun suresi, Kafirler suresi. Çünkü suremiz kafirlere hitap ederek başlayacak. Kul ya eyyuhel kafirun. Kul, Felak, Nas, İhlas bu üçü de kul diye başlıyordu. De demekti. Kale dedi, yekulu diyor, kul de. Söyle. İki nokta üst üste. Peygamber Efendimiz'e emir. Yani şöyle söyle ya Muhammed, ya Habibim. Ya eyyuhel kafirun. Ey kafirler. Bu ya eyyuha kalıbını Kur'an-ı Kerim'de çok görüyoruz. Ya eyyühellezine amenu. Ya eyyühen nebi. Ya eyyetühen nefsül mutmainne gibi kalıplarda. Burada da ya eyyuhel kafirun. Ey kafirler. Arkasından la a'budu. Bu emsilede ne görüyorsunuz siz? Nefi istikbal. Yani fiil-i muzari'nin başına la getiriyoruz. La yansuru yardım etmez, etmeyecek demek. La a'budu da ben ibadet etmem, etmeyeceğim demek.
Kim diyor? Peygamber Efendimiz diyor. Kime diyor? Kafirlere diyor. Ben kulluk etmem, ben tapmam. Abede ya'budu fiili ibadet etmek, kulluk etmek, dediğini yapmak, bir e, tapmak demek. Yani kulluk etmek. İlk derslerimizde kul ve seyyid, yani abd ve Rab, e, abd ve Mevla irtibatını anlatmıştık. Eskiden kölelik vardı. Kölelik bir insan bir efendinin malı oluyordu. Onun mülkiyeti ona ait oluyordu. Ama her şeyiyle ona teslim oluyordu. O ne derse onu yapıyordu. Onun emirlerini yerine getiriyordu. Efendisi de onu yetiştiriyordu, eğitiyordu, yediriyordu, içiriyordu, giydiriyordu. Böyle bir münasebet vardı. Cenab-ı Hak o münasebeti e, kullarıyla, mahlukatıyla kendi arasındaki münasebet olarak kurdu. Mesela bu abede ya'budunun mastarı ne? İbadetün, yani kulluk etmek. Abede ya'budu mastarı neymiş? İbadetün. İsmi failine abid, yani ibadet eden. Bu suremizde geçecek. Ma'bud, ibadet edilen, yani Tanrı, değil mi? Mabud. Sevdim seni mabuduma canan diye sevdim. Ma'bud, Tanrı. Ma'bed, ismi mekan yapalım. Ma'bed, ibadet edilen yer. Ma'bed, ibadet edilen yer. Yani bu kelime artık birçok unsuruyla dinimiz, e, Türkçemize de geçmiş. Mesela abidin, değil mi? Zeynel abidin. Abidlerin, yani kulluk edenlerin süsü. Zeynül abidin. Bu kelime yine abidin diye kısaca da söyleniyor. Abidindir aslı. Evet, abede ya'budu ibadeten, abidun, ma'budun, ma'bedun. Bu kelimeleri bolca biliyoruz. Türkçemize geçmiş. La a'budu, ben ibadet etmem veya etmeyeceğim. Hem geçmiş zam hem gelecek zamanı hem geniş zamanı ifade eder. Neydi bu? Nefi istikbal. Neye ibadet etmem? Ma, o şeye ki. Bu tür ma'yı nerede görmüştük? Felak'ta görmüştük. Dikkat edin, hemen açayım ben buradan. Min şerri ma halak. Yarattığının, bak yarattığı şeyin, şey, o şey ki gibi bir mana veriyor. Bu isimdir bu ma. Bu isim ismi mevsuldür. Yarattığı şeyin, şeylerin şerrinden. Burada da ma, o şey ki siz ona tapıyorsunuz. Yani tapma fiiliyle söylersek sizin taptıklarınıza ben tapmayacağım. İbadet fiiliyle söylersek sizin ibadet ettiklerinize ben ibadet etmeyeceğim.
Kulluk etmekle söyleyecek olursak sizin kulluk ettiklerinize ben kulluk etmeyeceğim. Tamam. Nedir bu kafirlerin kulluk ettiği? Putlardır. O putlara ne yapmayacağım ben? Kulluk etmeyeceğim. Kul, putlarınıza tapmayacağım. Hemen şimdi o zaman niçin Resulullah Efendimizin dönüp de kafirlere böyle bir ilanda bulunması emredilmiş? Çünkü Peygamber Efendimiz zaten kulluk etmemiştir, edememiştir de. Evet, devam edelim. Ma ta'budun, sizin taptıklarınız. Peki Peygamber Efendimiz'e niçin böyle bir hitap gerekmiş? Çünkü onlar böyle tekliflerde bulunmuşlar. Demişler ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen gel aramızda anlaşalım. Bir sene biz senin Allah'ına ibadet edelim. Bir sene de sen bizim putlarımıza ibadet et. Böyle bir anlaşma yapalım. Yani Peygamber Efendimiz'i taviz vermeye sevk etmeye çalışıyorlar. Peygamber Efendimiz tabii ki bu tavizi vermez. Kalem suresi var. Kalem suresinde buna bir işaret var. Veddu lev tudhinu feyudhinun. Onlar isterler ki sen onlara böyle gevşeklik gösteresin, tavizkar olasın da onlar da sana taviz versinler. Yani birbirlerine karşı müminler ve kafirler arasında güya böyle bir anlaşma olsun. Halbuki bu anlaşma ne olur? İleride Müslümanın yok olmasına sebebiyet verir. Çünkü iman bahsi taviz kabul etmez. Peygamber Efendimiz belki günah işleyen bazı sahabileri böyle hoş görebilmiştir. Veya kimisine sabır vermiştir, kimisine zaman tanımıştır. Mesela çok büyük günahlardan dolayı cezaya çarptırılan sahabileri hakkında bile o Allah ve Resulünü seviyor buyurmuştur. Bu ameli kusurlar ayrı ama iman konusunda, iman hususunda hiç taviz vermemiştir. Ne yapmıştır mesela? Taifliler putlarımıza dokunmasan da biz böyle devam etsek dediklerinde asla demiştir. Ama biz yıkamayız dediklerinde tamam biz yıkarız sizin yerinize demiştir. Yani puta taviz olmaz. İman, akaid konusunda, hususunda asla taviz olmaz. Ha, ibadet hususunda olur mu? Onda da taviz olmaz ama onda yapan vardır, yapamayan vardır, az yapan vardır, kusurlar olabilir vesaire. O yani imandan ikinci sırada gelir. İmandan bir sonra gelir. Ama iman, tevhid çok önemlidir. Evet, sizin taptıklarınıza ben asla tapmam. Yani öyle bana böyle tekliflerle gelmeyin. Devamında da diyor ki وَلَا اَنْتُمْ عَابِدُونَ مَا أَعْبُدُ. Siz de benim taptıklarıma, taptığıma, tabii ki Peygamber Efendimizin taptığı bir tek zat var, o da Allah. Benim taptığıma siz tapacak değilsiniz. Yani bu teklifleriniz sırf beni gevşetmeye matuf şeyler.
Siz değilsiniz. La entüm. Bu buradaki gibi fiili muzarinin başına gelen bir la değil. İsim cümlesinin başına gelen bir la. Şimdi la'yı düşünmeyin mesela. Burada olmasın. Entüm, siz, müpteda, abidune haber, kulluk edicilersiniz. Siz kulluk edersiniz. Neye? Ma o şeye ki. Aynı buradaki ma gibi. Ma o şeye ki abudu ben ibadet ediyorum. Toplayalım bu ikisini. Benim ibadet ettiğime. Benim ibadet ettiğime siz ibadet edersiniz. Başına la gelince ne oluyor? Etmezsiniz. Cümleyi ne yapıyor? Olumsuza çeviriyor. Tamam. Benim ibadet ettiğime, tapındığıma, kulluk ettiğim zata yani Allah Teala'ya siz kulluk etmiyorsunuz. Yani şu anki şu gidişat, şu görünen manzara öyle. Ve la ene. Yine az önceki şu la gibi cümle, isim cümlesinin başına gelen la. La ene abidun. Ben kulluk edecek değilim. Ma abettüm. Sizin taptıklarınıza. Ve la entüm abidune ma abud. Bu bunun tamamen tekrarı zaten. Siz de benim taptığım zata yani Allah'a kulluk edici değilsiniz. İbadet edecek değilsiniz. Etmiyorsunuz. Yani bunlar şu iki cümle beş ve üçüncü ayetler fiili durumu arz ediyor. Fiili durumu gösteriyor. Yani ben taviz verince edecek de değilsiniz gibi bir manada ihtiva edebilir. Ama fiili durumda siz benim ibadet ettiğim Allah'a ibadet etmiyorsunuz. Öyle şirk koşarak biz de Allah'a ibadet ediyoruz zannetmeyin. Böyle bir manayı da içine alabilir. Yani biliyorsunuz müşrikler Kabe'nin etrafında tavaf ediyor, güya bir takım ibadetler gösteriyor, hac yapıyor, kurban kesiyor filan ama yok, siz benim ibadet ettiğim zata yani Allah'a ibadet etmiş olmuyorsunuz. Siz putperestsiniz, siz putların peşindesiniz. Ben ise Allah'a ibadet ediyorum. O yüzden bizim bir araya gelmemize, aramızda bir konsensüs, bir barış, bir ittifak kurmamıza imkan yok. O halde lekum dinukum, sizin dininiz size, veliye dini, benim dinim bana. Şu dini diye düşünün. Normalde bakın esre değil mi? Normalde bir kelime lügate baksanız ötre olur. Ama bu dini, buradaki y, burada bir y vardı. Benim dinim idi. O y hasfedildi. Hazif nedir? Geçen hani ayın kelimelerinde de geçmişti. Yani çeşitli dil özelliklerinden dolayı söylenmemesi bir kelimenin anlaşılması ama manadan anlaşılması. Sizin dininiz size, benim dinim bana. Ne demek sizin dininiz size, benim dinim bana? Siz kendi dininizde e, hürsünüz, kendi o bozuk inancınızda ben size dokunmayacağım demek değil. Yani bu karışık fikirlerle bana gelmeyin demek. Yani bu karışık fikirleri bana teklif etmeyin. Sizin dininiz size, benim dinim bana diye ne yapmış oluyor? Peygamber Efendimiz bir protesto etmiş oluyor. Onların bu tekliflerini, bu iddialarını tamamen protesto etmiş, reddetmiş oluyor. Peki.
Bazı tefsirlerde görürüz ki bu tür surelerin sonunda, bu tür mesajların, Mekki surelerin mesajlarının sonunda der ki bu cihat ayetleriyle e, mensuhtur. Yani nesh edilmiştir. Nesh ne demek? Nesih. Ses kayıtlarına bazı kelimeler anlaşılmayabiliyor. Nun, sin, ha, nesih. Evet. Neshedilmiştir diyor bu sure. Ne demek nesih? Nesih şu. Bunu sorabilirim. Nesih bir şer'i hükmün, yani dinin bir hükmünün, bir emrinin daha sonra gelen başka bir hükümle kaldırılması demek. Yani önce bir şey emrediliyor, bir müddet sonra başka bir hüküm gelip o önceki hükmü kaldırıyor. Şimdi mesela burada Peygamber Efendimiz müşriklere diyor ki, sizin dininiz size, benim dinim bana. Yani benim dinime böyle tekliflerle gelmeyin diyor. Ama daha sonra Ya eyyühen nebiyyü cahidil küffara vel münafikin. Cihad et, onlarla mücadele et. Hatta katilul lezine, onlarla işte mukatele et, savaş emirleri gelince he, o zaman artık bu sizin dininiz size, bizim dinimiz bana tavrı bitti. Artık Peygamber Efendimiz Medine'ye hicret etti. Orada bir devleti oldu, bir devlet başkanı oldu, bir ordusu oldu, bir devleti, bir şehri, bir anayasası, her şeyiyle bir toplum lideri olunca artık e, o Mekke devrindeki gibi bir başına e, insanlara birer birer bir davet e, eden bir şahıs olmaktan ziyade bir toplumun başı oldu, bir ordusu olan bir hükümdar oldu. E, tabii ki peygamber, her zaman peygamber ama ayrıca böyle bir vasıf kazandı. O vasfı kazandıktan sonra artık kafirlerle ilgili tutum, tavır nedir? Artık cihad etmektir. Onları İslam'a davet etmektir. Onları İslam'a, İslam'ın önünde engel oluşturuyorlarsa bertaraf etmektir. Ee, mesela fitne oluşturuyorlarsa İslam'a girme, girenleri zincire vurup onlara işte e, İslam'ın önünde bir mania oluşturuyorlarsa onları bertaraf etmektir. Cihat budur. Kılıç sadece manileri bertaraf eder. Yoksa yine Mekke devrinde olduğu gibi insanları vicdanına hitap eder İslam. İşte bu sebeple bu gibi surelere mensuhtur, hükmü kaldırılmıştır denir ama aslında manası her zaman geçerli. Tabi ileride bunu daha da anlatırız. Mekki surelerdeki bu mesajların hikmetlerini. Bugün biz bunu nasıl anlamalıyız? Bugün de biz bize böyle e, hoşgörü adı altında, dinler arası diyalog adı altında, dinler arasında bir köprü olsun, işte bağlantı olsun vesaire böyle iddialar, sureti haktan görünen, yani doğruymuş gibi görünen teklifler altında böyle e, bize e, Tekliflerle gelirler. Bize gevşetmeye çalışıcı şeylerle gelirler. Biz bunları kabul etmeyiz. Hayır, sizin dininiz size, bizim dinimiz bize. Yani İslam'ı biz ne yapmayız? Asla yarım yamalak başkalarına, isteklerine, arzularına uyarak parçalamayız. İslam, Kur'an ve sünnette Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği ne varsa odur. Biz bunun yanına biraz oradan biraz buradan taviz vermeyiz. Yani bu tavizsizlik ruhu burada önemli. Ha efendim işte ama işte şuraları bizim anlayışımıza uymuyor, oraları istemeyiz biz. İstemezseniz istemeyin. Bu bizim dinimiz. Biz asla bu konuda ne yapmayız? Taviz vermeyiz demek. Bugün yaşanıyor bunlar. Mesela dünyada işte kadın haklarıydı, bu homoseksüel, luti, ahlaksızların işte onlara bir hak tanımaktı, bilmem kürtajdı, zulümdü, birçok şeyde tesettürdü, şunlar da bunlar da birçok şeyde efendim bunlar günümüz devrine uymuyor. Kur'an'da var ama bu günümüze uymuyor gibi şeyler bizim bize zorluyorlar. Yani bunlardan taviz verin, bunları da boş verin, bunları da kenara atın diyorlar. Biz asla, asla bunu kabul etmeyiz. Bizim dinimiz bizim. Siz inanmıyorsanız uğurlar olsun yolunuza. Yani sizin dininiz size, sizin dinsizliğiniz size manasında bir ne yapmış oluyoruz? Tavır sergilemiş oluyoruz. Ben bu sureden ilhamla bir de şiir kaleme almış idim. Onu da şöyle bir efendim. Bu tavır çok önemli çünkü özellikle biz son iki asırdır ne yaşıyoruz? Bir efendim ee, geri kalmışlık kompleksi içindeyiz. Bu kompleksten dolayı ne yaşanabiliyor bizim toplumlarımızda? Efendim işte e, Batı önde, Batı zengin, Batı güçlü, Batı haklı gibi duygular ileri sürülebiliyor. Hayır. Biz kendi inancımızdan asla taviz vermeyeceğiz. Bu şiir tamamını belki okumam ama ey inkarcı kör gavur, ey enkaz yarınlı sur, sen istersen orada dur, senin depremin sana, benim önlemim bana. Çağırdım, buyur dedim, hakikat budur dedim. İnanmazsan isteğim, senin tayfunun sana, benim meltemim bana. Uyuşturdun aklını, ziyan ettin aslını, bırak övme faslını, senin dağların sana, benim Nuh gemim bana. Hudutsuzca hürriyet, zina nesli zürriyet, şu hayvanca zihniyet, senin çirkefin sana, benim mahremim bana. Sen iblisleşen pazar, zina, içki, fal, kumar, uzak dur, kokun zarar, senin yoldaşın sana, benim hemdemim bana. Satarsın kılık kılık, deva adlı hastalık, ben almam alık alık, senin mikrobun sana, benim merhemim bana diye devam ediyor bu şiir. Sitemizde de var. Uzun, sizin kafanızı ütülemeyeyim şimdi. Evet, ey inkarcı diye şiirimiz.
E, bunu da bu manada kaleme almıştık. Yani bu sureden ilham ile zaten biz edebiyatla da meşgul olursak ne yaparız? Kur'an şairi oluruz değil mi? Mehmet Akif gibi, hocamız Muhammed Ali Eşmeli hocamız gibi biz Kur'an'dan, sünnetten ilham alarak kaleme alırız bunları. Peki efendim. Kafirun suresinde anladık. Biraz dil bilgisi, Kur'an kelimeleri üzerinde durursak kefera'dan kafir. Bu ismi fail değil mi? Öğrendiğiniz kalıplardan emsileye temas edersek. Kefera, yekfuru, kafirun ismi fail. Bunun cemisi kafirun, kafirani, kafirune. Ey kafirler. La a'budu'yu söylemiştik. Nefyi, istikbal. Ta'budun fiili muzari. Siz tapıyorsunuz. Ma gelince taptığınız şey manası katıyordu. Abidune bu da aynı kafirune gibi ismi fail. Abede ya'budu abidun, abidun, abidani, abidune. Cemi, müzekker, salim. Yani kulluk edenler manasına gelir. Ma o şey ki a'budu. Bunu görünce şey zannedebilirsiniz. Yani nefyi hal var hocam. Ma ensuru olabilir mi? Ma yansuru gibi. Hayır. Bu ma o ma değil. Arapçada çok farklı farklı ma'lar var. Bu o ma o değil. Peki abidun burada bu abidune çoğul. Burada da tekili gelmiş. Ene zamir ben manasına gelen. Abettüm fiili mazi. Abedenin fiili mazi şekli. Şu muzari şekli, bu mazi şekli. Bu tekrardı de, dedik zaten. Burası da dinukum sizin dininiz, dini benim dinim. Lam bitişmiş. Li bana demek. Ene'nin başına lam gelirse li olur. Çünkü ene zamiri bitişmemiş halidir. Bitiştiği zaman, yani başına bir harfi cer bitiştiği zaman böyle li olur. Veya liye olur. Burada liye olmuş. Liye ya da li ikisi de Kur'an-ı Kerim'de var. Cenab-ı Hak tavizsiz Müslümanlar olabilmemizi nasip eylesin. Te- tevhidin çünkü asla tavize kabulü yoktur arkadaşlar. Günümüz mübarek olsun. Vatanımıza, milletimize, İslam alemine dua edelim. Lillahi Teala'l Fatiha.